Pazarlar diliyoruz. Biraz soğuk ama ceza sahası içi yanağlarda kalıyor bu top. Mücadelede ikinci kez aktarda Sezer'in sevdiği toplardan biri. Sezer olmadı, atamadı. Bu pozisyonları çok sever Sezer ama ilk kez farklı. Orta geldi. Bomboş pozisyon, bir kafa ve gol! İşaret geldi. Sezer. Sezer vurdu, atamadı. Müthiş bir pas. Karşı karşıya Ahsen atamıyor. Burakan'dan ikinci kez baskıyı gördü. Topu geçti. Güzel şekilde uzaklaştırırken Burakan'da kaldı. Burakan vurdu, kaleci Rıdvan. Onur orada baskıda. Ters bir top kaleci kontrolünde kaldı. Onur. Serdar içeri doğru hareketten Serdar'a. Serdar kontrolü geçti rakibini. Serdar ve top ağlarda gol 2-0. Sezer. Arkaya doğru bir kafa, kaleci. Bu pozisyonda başarılı mı? Bakıyorum hakem kararı. Burakan. 3'e 1 gelecek eğer. Burakan topu ayağından biraz fazla açtı. İçeri doğru çevrilen top. Bir dokunuş yine aynı noktada. Arka direk. Müthiş bir